Çok misafirperver. Daha sonra işte Başakşehir'le de oynamıştık. O zamanları gayet iyiydi ama herhalde şu an biraz sorunları var ligde. Ama genel olarak hani Türk futboluna gelince Türk ligi gerçekten çok iyi futbolculara sahip. Teknik direktörleri de gayet iyi. Yani nitelikli futbolculara sahip. Gerçekten bugün Pjanic örneğin top koşturan çok iyi, tehlikeli bir oyuncu. Ve Türk futbolunda hani daha genç futbolculara da ihtiyaç var. Ve bu gelecek vaat eder. Yani futbolun daha kaliteli olmasını sağlar ileride.
Wir machen jetzt noch eine Frage, die hat der Herr hier vorne, deshalb, weil mein Kollege von Beşiktaş schon da steht und mit Ihrem Trainer sicher auch die Pressekonferenz beginnen will und deshalb Sie mit Ihrer Frage bitte.
Tek bir soru daha alacağız. Çünkü sırada bekleyenler var.
Hüseyin Özkök, Ajans Spor. Herr Rose, Erling Haaland und Jude Bellingham werden wahrscheinlich nächste Saison Dortmund verlassen. Haben Sie schon im Auge Nachfolger von denen? So <laughs> wie in der Presse liest, dann steht einfach so. Und zweitens, Stefan Kuntz wird der türkische Nationaltrainer möglicherweise. Was sagen Sie dazu? Haben Sie eine Meinung dazu?
Evet, Haaland ve Bellingham muhtemelen takımı terk edecek seneye. Bununla ilgili herhangi bir önlem aldınız mı? Nedir konuyla ilgili bize söyleyebilecekleriniz? Bir de Stefan Kuntz muhtemelen Türk milli takımın antrenörü olarak, teknik direktörü olarak görev alacak. Bu konuyla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum.
Zu den beiden Jungs, sie sind Spieler von uns, wir sind happy, dass wir sie haben und alles andere sind glaube ich, auch oft Gerüchte und wir werden dann im Sommer sehen, wie es weitergeht für beide. Ich werde alles dafür tun, dass sie bleiben. Festbinden, keine Ahnung, mal schauen. Stefan Kuntz, ausgewiesener Fachmann, in Deutschland sehr angesehen, mehrfach U21 Europameister geworden. Glaube ich, ein sehr emotionaler Trainer, der gut mit jungen Spielern arbeiten kann. Und alles andere müssen dann die Gespräche zwischen Verband und Stefan Kuntz klären.
Evet, bu bahsettiğiniz iki oyuncular bizim oyuncularımız neticede ve biz onları elimizde tutmaya çaba göstereceğiz. Yani bu zaten hep söylentidir.
Bu her zaman olur ama yazın neticede ben bu arkadaşlarla bizde kalmaları için onları tabii ki ikna edeceğim. İkinci sorunuza gelince Stefan Kuntz tabii ki kendini rüştünü ispat etmiş bir oyuncu. Birçok kez şampiyonluk elde etmiş. Çok duygusal bir yapısı var. Genç futbolcularla iyi iletişim sağlayabiliyor ve tabii ki teknik olarak görüşmeler ne aşamada bilmiyorum. O yüzden benim diyeceğim bu kadar.
Vielen Dank Ihnen allen. Wenn du noch kurz übersetzen würdest vielleicht, ich möchte mich noch einmal im Namen von Borussia Dortmund ganz, ganz herzlich bedanken bei Beşiktaş für die Gastfreundschaft in den letzten 2 Tagen. Das war wirklich sehr außergewöhnlich und wir hoffen, wir können uns revanchieren beim Rückspiel.
Son olarak tabii ki misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz Beşiktaş tarafına ve bunun karşılığını size inşallah Dortmund'da da göstereceğiz.
Schönen Abend. In Deutschland sehr angesehen, mehrfach U21 Europameister geworden. Glaube ich, ein sehr emotionaler Trainer, der gut mit jungen Spielern arbeiten kann. Und alles andere müssen dann die Gespräche zwischen Verband und Stefan Kuntz klären.
Evet, bu bahsettiğiniz iki oyuncular bizim oyuncularımız neticede ve biz onları elimizde tutmaya çaba göstereceğiz. Yani bu zaten hep söylentidir. Bu her zaman olur ama yazın neticede ben bu arkadaşlarla bizde kalmaları için onları tabii ki ikna edeceğim. İkinci sorunuza gelince Stefan Kuntz tabii ki kendini rüştünü ispat etmiş bir oyuncu. Birçok kez şampiyonluk elde etmiş. Çok duygusal bir yapısı var. Genç futbolcularla iyi iletişim sağlayabiliyor ve tabii ki teknik olarak görüşmeler ne aşamada bilmiyorum. O yüzden benim diyeceğim bu kadar.
Vielen Dank Ihnen allen. Wenn du noch kurz übersetzen würdest vielleicht, ich möchte mich noch einmal im Namen von Borussia Dortmund ganz, ganz herzlich bedanken bei Beşiktaş für die Gastfreundschaft in den letzten 2 Tagen. Das war wirklich sehr außergewöhnlich und wir hoffen, wir können uns revanchieren beim
Rückspiel.
Basın toplantımıza hoş geldiniz. Alman basınından kimse var mı diye bakıyorum ama galiba kimse yok. Onun için çeviriye ihtiyacımız olmayacak. Önce Kenan'la başlayacağım. Kenan'a birkaç soru alacağım. Kenan Karaman'a sorusu olan var mı? İsmail Bey.
Yani performansı nasıl değerlendirdiniz? Ve Türk futbolunun Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçta performansını nasıl değerlendiriyorsunuz takım olarak? Ve bu seviyeye Beşiktaş hangi zamanda gelebilir?
Yani önce bence çok iyi bir maç çıkardık. Onu öncelikle söylemek istiyorum. İlk 20 dakika oyun hakimiyeti bizdeydi. Orada gol bulsaydık belki maç daha değişik de olabilirdi. Sonradan tabii 1-0 geriye düştük. O biraz bizi oyundan bozdu. 2-1 de biraz geç bulduk. Ama bence Şampiyonlar Ligi'ne bugün ayak uydurabildik diye düşünüyorum. Ve geleceği de çok ümitli görüyorum takım olarak.
Başka sorusu olan var mı oyuncumuz Kenan Karaman'a? Peki. Güller Bey buyurun.
Kenan, maça çok iyi başladınız. Çok iyi bir görüntü sergiledi Beşiktaş. Şimdi grupta Ajax ve Sporting Lisbon takımları var. Bugünkü futboldan yola çıkacak olursak neler bekliyor Beşiktaş? Nasıl bir performans sergiler? Teşekkürler.
Dediğim gibi maçları tabii ki hocamızla birlikte iyi analiz edeceğiz. Diğer maçlara da iyi hazırlanacağız. Bence grupta her takımın eşit şansı var. Biz çok iyi bir kadroyuz, iyi bir ekibiz. Ben inanıyorum yani şansımız bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Tabii ki hatalarımızı düzeltip diğer maçta daha iyi yapmaya çalışacağız ve diğer maçlar için ümitliyim.
Peki. Sevgili Kenan'a teşekkür ederiz basın toplantımıza katıldığı için. Ben hocamızla devam etmek istiyorum. Hocam genel bir değerlendirmeyle başlayabilir miyiz ilk olarak?
İyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki üzüldük. Onu söyleyelim. Gerçekten iyi bir mücadele oldu. Seviye çok yüksek, oyunun temposu çok yüksek. Rakibimizin fizik gücü, koşu mesafeleri ve ikili mücadeleleri gerçekten maksimum seviyede. Seviyenin en üst takımlarından bir tanesi. Bu tür müsabakaları oynamak kolay değil. Ama oyunun tamamında rakibe karşı koyabildiğimizi, oyun anlayışı olarak saha içerisinde onlara oyunsal anlamda cevap verebildiğimizi düşünüyorum. Tabii oyunun farklı gelişimleri var, onu söyleyeyim.
İlk golü biz atsaydık başka bir oyun olacaktı. Onlar atınca onların istediği oyun oldu. 40 ile 45 arasında takım olarak oyundan düştük. Taç atışından bir gol yedik ki tamamen bu konsantrasyonla ilgili bir durum. Bu seviyelerde böyle goller çok fazla göremezsiniz. Devreye 1-0 girseydik başka bir oyun olabilirdi ikinci yarıda. Çünkü 2-0 girmiş, demoralize olmuş bir oyuncu grubunu böyle bir rakibe karşı tekrar oyunun içine sokmak, inandırmak, geri dönüşe inandırmak kolay değil. İkinci yarının ortalarında pozisyonlarımız var. Atsaydık, erken bulsaydık sonlara doğru yine başka bir oyun ortaya çıkabilirdi. Bugün biraz şanssızlığımız da olduğunu düşünüyorum ama rakibe de tabii bu arada ciddi 3-4 tane pozisyon verdik ama ya bu seviyede <clears throat> Dortmund gibi bir takıma karşı 2-0 geriye düşüp risk alıyorsan pozisyonda vereceksin. Bu oyunun bence doğal tarafı. Bu önümüze çıkabilecek bir tablo. Bu çok sürpriz bir durum değil bizim için ama ben oyuncuların mücadelesini, isteğini, arzusunu, oyun anlayışımızı gerçekten beğendim. Bugün itibariyle bu grupta diğer takımlarla da başa baş mücadele edebileceğimizi hissettik. Oyuncu grubu olarak ve teknik ekip olarak öncelikle onu söyleyeyim. Bundan sonraki maçlara daha ümitle bakıyoruz. Yani içeride kaybettik, kötü bir başlangıç yaptık. Bunu kabul ediyoruz ama oynanacak 5 tane maç var. Her şey olabilir.
Bozan Bey.
Hocam, karşılaşma öncesinde şunu söylemiştiniz. Önemli olan bizim tempoyu yakalamamız, skor sonra gelir dediniz ve ilk 20 dakika maçın temposunu aslında biraz da Beşiktaş tutturan taraftı. Yani tempoyu belirleyen taraftı. İlk 20 dakikada ilk atakta gol yedikten sonra Beşiktaş tempoda düşüşün sebebi gol mü oldu yoksa takım mı yoruldu?
Yani çok takımın yorulduğunu düşünmüyorum.
Ve tempodan da memnun musunuz hocam?
Yo, ben takımın mücadelesinden ve temposundan gayet memnunum. Yani oyunu biz istediğimiz gibi oynayabildik. Onlar da zaman zaman oynadılar ama bütün kurguyu istediğimiz gibi kurabildik, onu söyleyeyim. Ha, pozisyon bulmakta zorlandık ama pozisyonlarımız var. Şanssız geçen pozisyonlar var. Yani 1-2 yarım metrelik, 1 metrelik önümüze düşmeyen toplar var. Belki şansımız olsaydı aynı şeyleri yani biz de bulabilirdik golü erken. Dediğim gibi ben takımın oyunundan gayet memnunum. Çocuklar iyi mücadele ettiler. Çok üst seviye bir takımla oynadığımızı unutmayalım. Oynadığımız takım bu ligin gediklisi ve en üst tempoda oynayan takımlarından bir tanesi. Yani ofansif hattı çok güçlü, çok çabuk hücuma çıkan, her takıma çok ciddi sıkıntılar yaratabilecek bir takımla oynadık. O yüzden çok hafife almayalım oynadığımız takımı. Güçlü bir ekiple oynadık ama onlara karşı bu kadar mücadele etmek, oyunun kırılma anlarının olması bizi çok ümitlendirdi. Yani oyun çok farklı gelişebilirdi. Öne geçseydik o zaman bizim istediğimiz oyun oynanacaktı. Onlar geçince Tam onların istediği oyun oynandı. Beklediler ve çok çabuk çıkan bir takım. 2-0'dan sonra risk almak zorundasınız. Önde oynamak zorundasınız. Yani bir şeyler yapmak gerekiyor çünkü. O riski aldığınızda böyle takımlara karşı yani 3'ü 4'ü yememeniz bence biraz mucize bir durum. Onu söyleyeyim. Ama iyi mücadele ettiğimize, skor anlamında olmasa da bizi tatmin edebilecek bir başlangıç yaptığımızı düşünüyoruz biz teknik ekip olarak. Onu söyleyeyim öncelikle. Maçı kaybetmiş olabiliriz. Ama bu maçı kaybettik ama başka şeyler kazandık. Öyle düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlara daha ümitle bakıyoruz. Bundan sonraki skorlar bizim için daha iyi olacak diye düşünüyoruz.
Emre Zabunoğlu.
Hocam, maç öncesi hep koşu mesafelerine şey yapmıştınız. Şu an 114.7 Beşiktaş, 120'de Dortmund ama yaklaşık 180 pas daha fazla yapmış Beşiktaş.
120 biliyoruz. Evet.
Bu rakamlar size önümüzdeki maçlar için umut verdi mi? Yani beklediğiniz koşu mesafesine de ulaştınız mı ve 2-0 sonrası topu alıp baskı kurmak gelecek maçlar için umut verdi mi?
Şimdi bizim için mücadele ve koşu seviyeleri yeterli. İyi durumdayız, onu söyleyeyim. Ancak bu seviyesi yüksek maçlarda küçük ayrıntılar maalesef çok ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. 45'te yediğimiz, taştan yediğimiz gol işte tamamen 40 ile 45 arasında takımımızın psikolojik olarak aşağı düşmesinin sebeplerinden bir tanesi. Yani o 5 dakikalık bölümde takımın motivasyonu çok düştü. Oyundan düştük ve bunun neticesinde konsantrasyon sorunundan taştan bir gol yedik. Bu seviyede olmaması gereken bir şey. Bu tabii bizim çözeceğimiz bir şey. Bununla ilgili çalışmaları bundan sonraki süreçte yapacağız. Bu seviyelerde olmuyor. Çevirebileceğimiz veya yakalayabileceğimiz bir skor olursa o zaman oyuncularımız maça çok daha fazla tutunabilirler. Yani 1-0 girseydik devrede ikinci yarı çok daha bunun belki %10, %20 yukarısında bir oyuncu grubu görebilirdiniz ikinci yarı. Maalesef yani Dortmund'la oynuyorsunuz kendi sahanızda ve 2-0 mağlupsunuz. İkinci yarı oyuncuları inandırmak, tekrar bu oyunun dönebileceğine inandırmak gerçekten çok kolay bir iş değil. Yani biz elimizden geldiğince bunu yapmaya çalıştık ama kolay bir iş değil. O yüzden bugünün iyi taraflarına bakmak istiyoruz. Yani skor olarak 2-1 kaybetmiş olabiliriz ama bizim bakmamız gereken oyunun çok iyi yönleri var. Pas yüzdemizin çok yüksek olması var. Oyuncularımızın çok fazla mücadele etmesi var. Oyunu istediğimiz gibi oynayabilmemiz var. Oyunu sağdan sola, soldan sağa istediğimiz gibi çok çabuk bir şekilde çevirebiliyoruz. Ön hatta dikine de oynayabiliyoruz, kenarları kullanabiliyoruz, merkezi kullanabiliyoruz. Yani birçok şeyi yapabiliyoruz. O yüzden biz oyunun pozitif taraflarına bakmak istiyoruz. Tabii ki bizim için negatif tarafları da var ama bizim için artıların daha fazla olduğunu düşünüyoruz biz teknik ekip olarak. Özellikle onu söyleyeyim.
Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. Hocam, Euroleague'de oynayan basketbol Türk takımları için Türkiye'de oynadığında savunma sertliğini Euroleague sertliğine çekti derler. Yani o üst seviyede oynamanın takımları bir üst seviyeye çıkardığını görüyoruz.
Evet.
Futbolda da böyle bir şey olabilir mi? Mesela siz de bugün bahsettiniz. Bu tempoda oynadıktan sonra Türkiye Ligi'nde de bu tempolara ve bu pas yüzdelerine çıkabilir mi Beşiktaş? Hızına daha doğrusu, pas hızına ve baskıya.
Tabii ki çıkabiliriz. Neden çıkmayalım ama yani verdiğiniz örnek EuroLeague basket herhalde. Ya orada bütçeler burayla aynı değil ama.
Şey var, oyun olarak ve savunma sertliği olarak söyledim. Yani şeyden değil.
Tamam ama dedi yani şimdi bakın bu ligde 1 milyar eurodan yüksek bütçesi olan takımlar var. Bunları göz önüne almanız lazım. Oynadığınız takımların bir kalitesi var. Oynadığınız oyuncuların bir kalitesi var. Oynanan ligin bir seviyesi var. Biz bu seviyelere çok alışık bir ülke değiliz zaten. Yani biz Beşiktaş olarak şunu söyleyeyim. Biz bu tempoya ve bu seviyeye takımı zaten çıkarmaya çalışıyoruz. Yani daha önce de söyledim. Oynadığımız lig maçlarındaki tempo ve oyunsal anlamda verdiğimiz şey buralarda yetmez zaten. Yetmediğini de bu akşam gördük. Yani biz bugün oynadığımız oyunu normal bir lig maçında oynasak ne olurdu? Biraz o tarafından bakın. Ya
Ben zaten onu sordum. Türkiye'ye bu tempoyu yükselterek, yani siz buradaki tempoyu Türkiye'ye uyguladığınız zaman Türkiye'nin üstünde bir takım oluyor.
evet.
Bu anlamda bir şey olur mu?
Maalesef.
Katkısı olur mu? Sorum oydu.
Yani biz elimizden geldiğince sezon başından beri bunu yapmaya çalışıyoruz ama şu tarafı da var. Şu oyuncularımız milli takımlara gidiyorlar. 15 saat, 20 saat gidenler var. Uçakla gelenler var. Dönüyorlar. Oyuncuları maçlarda oynatamıyoruz. Yorgunlar, sakatlığı olan oyuncular var. Yani biz de bir sürü aslında içeride problem yaşıyoruz. 3 gün şimdi, 3 gün sonra bir maç oynayacağız. 3 gün sonra bir tane daha oynayacağız. 3 gün sonra bir tane daha oynayacağız. Ya bu aynı grupla bu şekilde zaten devam edemezsiniz. Mutlaka değiştirmeniz gerekiyor oyuncu grubunu. Bazı oyunculara dinlendirmeniz gerekiyor. Tabii ki biz o hattı kurmak isteriz. O dediğinizi tabii ki yapmak isteriz ama yani şöyle anlatayım yani. Bu bir PlayStation oyunu değil yani. Onu söyleyeyim. Yani PlayStation'da oynamak çok kolay yani. Onu al, onu sat, onu kur, bunu yap. Ben hiç oynamadım ama öyle oluyor herhalde. Ama burası çok farklı bir iş. Ya benim konuşmamla sahadaki olan şeylerin aynı olamayabiliyor bazen. Yani ben bir şeyler anlatıyorum, böyle oynayacağız diyorum. Bir seyrediyorsunuz, hiç öyle oynamıyoruz. Olabilir yani bu futbol, bu canlı bir oyun. Tamamen performansa dayalı bir oyun. Yani ama dediğim gibi ben artı yönlere bakmak istiyorum. Yani pozitif taraflarına bakalım. Biz çok negatif tarafları kovalıyoruz maalesef. Pozitif taraflarına bakalım. Ben çok iyi bir mücadele olduğunu, iyi bir oyun olduğunu, izleyenlerin bana göre temposu yüksek, güzel bir müsabakayı izlediğini düşünüyorum. Çok güçlü bir takımla oynadık. Bu ligin belki de favori adaylarından bir tanesi olabilecek bir takımla oynadık. İyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Buradan çıkaracaklarımızı çıkaracağız. Alacağımız dersleri alacağız. Bundan sonraki maçlarda bu hataları yapmayıp nasıl kazanırız? Onun peşine düşeceğiz artık biraz.
İnşallah dediğim gibi ümitle bakıyoruz. Ben de teknik ekibimle oynanan oyunun iyi yanlarını alıp iyi gözle bakıyoruz bugünkü müsabakaya. Bundan sonraki maçlarda bu hataları yapmayıp daha iyi sonuçlar alırız diye umut ediyoruz.
Son soru Sercan Dikme.
Hocam, kurallar belli olduktan sonra gruptaki takımlar belli olduktan sonra grubun UEFA Avrupa Ligi grubu gibi zayıf takımlardan oluştuğunu söylemişti bazı yorumcular. Siz buna katılır mısınız ya da ne söylersiniz tabii?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi önce kendimizi bilmemiz gerekiyor. Önce kendi ülkemizde oynanan oyunu benimsememiz gerekiyor. Yani bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Biz hep başka işlerle uğraştığımız için maalesef kendimize bakmıyoruz. Kendi şapkamızı önümüze koyup kendimizi eleştirmiyoruz. Biz futbolda neredeyiz? Bizim konumumuz nedir? Biz nasıl başarılı olabiliriz? Neleri geliştirmemiz lazım? Neler yapmamız lazım? Ne bileyim, seviyeyi nereye çıkarmamız lazım? Sorular bunlar olmalı bence. Biz zaten hangi kura çekilirse çekilsin, neresi çekilirse çekilsin, bizim için hep kolay zaten her şey. Ama maalesef hiçbir şeyi başaramıyoruz.
Basın toplantımız sona ermiştir.
Buyurun.
Hocam, siz Stefan Kuntz'la beraber oynadınız. Milli takımla da anlaştığı söyleniyor.
Evet.
Stefan Kuntz'un A milli takıma nasıl bir faydası dokunur?
Vallahi hayırlı olsun. Yani ben yorumcu değilim. Hani çok benim yorumlayacağım bir konu değil. Böyle bir karar verilmişse biz de ligde çalışan hocalar olarak kendisine yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yaparız. Türk milli takımına bilmiyorum anlaştılar mı? Yani öyle bir şey olursa Türk milli takımına hayırlı olsun. Yani benim yorum yapabileceğim bir konu değil bu. Biz lig çalışanları olarak bizden bir yardım istenirse kendisine elimizden gelen yardımı yaparız. İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar. Sağ olun.